Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle ikinci sınıf Türkçe kitabı Kuduz Aşısı Dinleme Metni Etkinlik Cevapları sayfa iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz. ikinci sınıf Türkçe kitabı Kuduz Aşısı Dinleme Metni Etkinlik Cevapları. ikinci sınıf Türkçe kitabı sayfa iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz. birinci. Louis Pasteur hakkında araştırmadan edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Louis Pasteur Fransız bilim adamıdır. bin sekiz yüz yirmi iki yılında doğmuştur. Fen bilimleri okumuştur. Kimya, fizik alanında doktora vermiştir. Biyoloji alanında da çalışmalar yapmış, pastörize yöntemini bulmuştur. Aynı zamanda insanlık adına önemli bir gelişme olan kuduz aşısını bulmuştur. İkinci. Metnin görsellerini inceleyip metinde neler anlatıldığını tahmin ediniz. Kuduz aşısı. Cevap: Bir köpek onu ısırması sonucunda kuduz hastalığıyla mücadele etmeye başlayan bir çocuk, Louis Pasteur'un bulduğu kuduz aşısı sayesinde hayata sağlıklı bir şekilde devam edebilmiştir. İkinci sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz sekiz cevapları. birinci etkinlik. Soru A. Metnin konusunu aşağıya yazınız. Cevap: Metnin konusu kuduz aşısının bulunuşu. Soru B. Görsellerden yararlanarak olayların oluş sırasına göre metin anlatınız. Cevap: Lopez okula geç kaldığı için ana yoldan değil de kestirme yoldan okula gitmeye çalışmıştır. Orada gördüğü bir köpek onu ısırmıştır. Losep şanslıdır çünkü onu orada gören bir adam onu hemen hastaneye götürmüştür. Louis Pasteur'un bulduğu ilacı daha insanlar üzerinde denememiştir. Hayvanlar üzerinde başarılı bir ilaçmış. Joseph üstüne bir ilaç denenmiştir. Louis Pasteur çocuğun iyileşmesini umut ediyordu ve öyle de oldu. Louis Pasteur'un bulduğu aşı kuduza iyi geliyordu. Louis Pasteur artık insanlık için iyi bir şey yaptığı için çok mutluydu. Çocuk da iyileştiği için. Soru C. Aşağıya metnin içeriğine uygun bir başlık yazınız. Cevap: Louis Pasteur'un insanlığa yararı. İkinci etkinlik. Soru. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci. Çocuk neden ana yoldan değil de kısa yoldan, arka yoldan okula gitmek istemiştir? Cevap. Çocuk ana yoldan değil de daha kısa olan arka yoldan okula gitmek istemiş. Çünkü okula geç kalmıştır. İkinci. Arka yolda çocuğun başına ne gelmiştir? Cevap. Arka yolda çocuk okula giderken karşısına birden iri, boz bir de köpek görülmüş. Joseph köpeklerden korkardı. Bu köpeği gördüğü zaman çok korkmuştu. Üstelik köpek sallanarak atarak başını öne eğilmiş, hırlayarak Joseph'e doğru yaklaşıyordu.
Üçüncü. Köpeğin ve ısırdığı kişilerin hastalığı neymiş? Cevap. Köpeğin ısırdığı kişilerin hastalığı kuduzmuş. Dördüncü. Kuduza karşı aşıyı kim bulmuş? Cevap. Kuduza karşı aşıyı Louis Pasteur bulmuştur. Beşinci. Çocuk nasıl iyileşmiş? Cevap. Çocuk Louis Pasteur'un bulduğu aşı sayesinde iyileşmiştir. İkinci sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları ders kitabı sayfa iki yüz otuz dokuz cevapları. Üçüncü etkinlik. Soru A. Metnin son bölümünde yer alan aşağıdaki cümleleri olayların oluş sırasına göre numaralandırınız. Cevap. Artık sevincine diyecek yoktu. beş numara. Salonda bir akşam çocuğun iyileştiğini öğrendi. bir numara.
Gerçekten çocuk gözlerini açmış, iyi olmuştu. üç numara. Çünkü bulduğu aşı işe yarıyordu. dört numara. Sevinçle atına atlayıp muayenesine gitti. iki numara. Dördüncü etkinlik. Soru. Bütün insanlara faydalı olabilmek için nasıl bir buluş yapmak isterdiniz? Aşağıya yazınız. Kısa cevap. Bütün insanlığa faydalı olmak için doktor olmak isterdim. Doktorlar birçok hastayı tedavi ediyor ve hastalıklara çözüm buluyorlar. Ben de doktor olursam bütün insanlara faydam olur. Uzun cevap. Bütün insanlara faydalı olmak için bir hastalığın tedavisini bulmak isterdim. Çünkü hastalıklar birçok insanı ölüme götürüyor. Sevdikleri insanları yapacak işleri bırakıyorlar. Ben insanların ölmemesini istiyorum ve acı çekmemesine, bu yüzden insanlara faydalı olmak için bir hastalığın tedavisini bulmak isterdim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.